Sayın seyirciler, şu an köstebeği görmek isterseniz bak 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 köstebeğe bak bak. Aa, basma basma.
Hmm, kazar kazar. İyi, kuvvetli var ya.
Dur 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 dur. Dur bakalım. Öldürme sen ya. Dur bakalım, bırak ne yapacak, dur. Dur ve dur.
Kazar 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 kazar.
Te te.
Görmez mi?
Te. Te te. Dur göstereceğiz şeye, dur. Dur adam görsün, meraklı o.
Hmm. Kaçacak.
Ama dursana, sen şey değilsin. Dur. Nereye kaçacak, beton bu?
Tamam götün kaçamaz.
Nereye gidecek?
Saklanacak orada.
Te te bak bak. Bak. Hey. Uy, bak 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 bak.
Korkuyor maymun bak. Ne var?
Abi sürer traktör, küçük traktör, bak bak. Değme değme, o gelsin adam. Kaçacak o çıkarsa. Bak toprağı nasıl yaşar.
Durdu şimdi orada garan.
Durdu şimdi o garantide sanır, şimdi bilmeyiz biz. Maymun. Benim ocakları ne yaptı senin akrabalar, iyi gidi değil. Hep soğanları çevirir yani.
İyi mesela değil bak ne var ey.
Ya.
Traktör nasıl hızlı gider.
Ha görür müsün ne yaptı? Sürdü bütün kenarı.
Ya bak nereden?
E oradan buraya kadar sürdü bütün.
Kaç metre?
Bir dakikada.
Bakalım kaç metre.